Sizlere Adıyaman'ın Çelikhan ilçesine bağlı 2700 rakımlı Jari Yaylası'ndan sesleniyorum. Uzun süredir bu çekimi yapmak istiyordum arkadaşlar. Babamı ikna ettim. Sağ olsun beni getirdi. Beraber geldik. Ben, annem, babam ve abim. Arkamızda Kahta ve Adıyaman var. Bakın şurada Atatürk Barajı da görünüyor. Aşağıda da Jari suyu var. Bu suyun da birkaç gözü var arkadaşlar. Tek gözü yok. Ve su çok soğuk. Bir dakikadan fazla elinizi suya koyamıyorsunuz. Biz de gelip burayı görmek, bu havayı teneffüs etmek istedik. Lütfen videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırlıklarımızı yaptık arkadaşlar. Odun aldık biraz. Bir de gölgelik yer yapmak için malzeme aldık. İşte çay, biraz yemek falan için, öyle şeyler için malzeme aldık. Birazdan yola çıkacağız arkadaşlar. Traktörle gideceğiz. Evimizi geride bıraktık. Annemle babam da içeride. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Herhalde şu yukarı çıkacağız. Şu dağın zirvesine çıkacağız. Bayağı yukarı gideceğiz yani. Bir iki saatlik yolumuz olduğuna göre. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Tam 1,5 saattir yoldayız. Bakın şurası Kurucuova oluyor. Şurası Çelikhan. Şurası Pınarbaşı. Bu tarafta da Adıyaman var. Çat Barajı, Atatürk Barajı da görünüyor. Daha yukarı çıkıyoruz. Bir yarım saatlik yolumuz kaldı. Çok zor bir yolculuktu çünkü rüzgar vardı ve hava o kadar soğuk ki ellerimiz dondu yani. Burası çok yüksek. Yani daha önce bu kadar hiç yükseğe çıkmamıştık. Bizim köyle buranın arasında bence bir ay, yani bir, bir buçuk ay süre farkı var. Yani mevsim olarak. Mesela bu çiçekler var ya, bu sığır dili, sığır kuyruğu diye geçiyor. Bunlar bizde kuruyalı yani 3 hafta falan oldu. Burada daha yeni çiçek açmışlar. Motoru orada oraya kadar getirdik, orada bıraktık. Annemler de geliyor. Baba ne düşünüyorsun? <laughs>
Ne düşünüyorsun? Bu dağ başına biz biri geldik. Ne var burada?
Arkadaşlar şimdi ben babama dedim ki bizi götür dedim, mazot yarı yarıya. Şimdi bu videoyu izlemezseniz ben zararlıyım. En azından mazot parası çoksun.
1000 lira mazot parasını verecek. Ne bilirim.
Bu suyun bir özelliği var. Bu suya elinizi koyduğunuzda yani aynı anda 10 tane taş içerisinden çıkaramıyormuşsunuz. O kadar soğuk bir su yani. Şöyle de yer yapmışlar arkadaşlar. Biz en güzel yeri aldık. Burası o kadar soğuk ki arkadaşlar yolda donduk. Eğer gelirseniz sabah erken saatlerde sakın gelmeyin. Biz bir de saat 5'te yola çıkacaktık. İyi ki yola çıkmamışız. Bir de şimdi Temmuz ayındayız. Evet, Temmuz'da ve Ağustos'ta gelin. Yani daha erken ya da daha geç gelmeyin. Yolda gelirken de mutlaka eldiven takın, mont giyinin, ağzınızı gözünüzü iyice kapatın. Çünkü yol hem çok tozlu hem de çok soğuk. Önleminizi alın yani. Biz montla geldik. Bir eldiven takmadık. Orada hata yapmışız. Yine de iyi giyinmişiz yani. Aferin bize. Şimdi suya doğru bir gidelim. Çeşme burası arkadaşlar. Bakın burayı da kirletmeyi başarmışlar. İnsanoğlu işte nereye giderse orayı bir çöp atıyor. Şunları bir toplayalım. Şu çöpleri bir alalım arkadaşlar. Bakın her yere çöp atmışlar. O kadar yiyip içiyorsunuz, çöpünüzü de toplayın bir zahmet. Anne, içinden 10 tane taş çıkaramıyormuşsun. O kadar soğukmuş. Hadi.
He? Ha, no, no,
Hadi çıkarın, 10 tane taş çıkarabiliyor musunuz? 4, 5, 6, 7, 8, 10.
Elim dondu.
<laughs> Babam 13, annem 4 taş çıkardı. Ben daha denemedim. Tripodumu getirsin abi. Evet, şimdi abim deneme yapıyor. Kaç saniye eline içine tutacak?
Biliyorsun.
Başla abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, abi rekora gidiyor. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, abi eline zarar verir. 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90.
Yeter işte, ne yapayım?
90 saniye.
Ben tutarım ama yeterli.
90.
90 saniye.
1,5 dakika yeter değil mi? Tutmazsa. Yani hem
1,5 dakika rekor kırdın abi.
daha tutarım içinde ama şey geldi.
Baba 13 taş çıkardı, anne 4.
13.
Baba inek geliyor. Ot ya ot, hadi bize bir şey yok. Baba eşyaya geldi baba. Allah.
Evet.
Sarı kız. Sarı kız. Senin burada ne işin var? Yazık, bu hayvanları buraya bırakmışlar. Demek ki dayanıyorlar, yaşıyorlar. Buraya geliyorlar, öğrenmişler demek ki artık. Yemek artıklarını yiyorlar. He? O şeker. He. İki tane de yukarıda. Zaten yolda gelirken de görmüştük. O baba yerin güzel. Buz gibi su nasıl içiyorsunuz? Yavaş için. Hasta olursunuz ha. Afiyet olsun. İç iç iç. Ne kızıyorsun? Bir şey yapmadım ki. Hadi bakalım. Hadi otlanın. Hadi. Annem çay için su dolduruyor. Anne kapakla doldur.
Babam burada kenger sakızı çıkarıyor. Aa baba.
İşte şimdi bu kuruyacak.
Kestin, kökünü kestin mi?
Bir saat sonra alacağız ha.
Ha, altına da taş indirdin ki kirlenmesin.
Tabii. Çünkü taşın üstüne gelecek.
Bakın arkadaşlar. Kesiyor. Altına taş indirmiş ki akarsa oraya aksın diye.
Evet. Taş koyacağız.
Ha, ben de öğrenmiş oluyorum.
Yani ki sakızını yaparsın.
He. Düz bir taş aldı.
<clears throat> Şimdi kökünden kestik.
Köküne yerleştirecek.
Bak. Sakız şimdi şu taşa düşecek. Tamam mı?
Ha.
Bir iki saat sonra sakız olur.
Ha. Bakın arkadaşlar, yavaş yavaş oluşmaya başlamış, damlıyor. Ben de şimdi biraz yapacağım ya. Kendime toplamam lazım.
Tamam. Şimdi 1-2 saat bekliyoruz. Burada kekik varmış. Bayağı bir varmış. Ama kekiğin de çeşitleri var arkadaşlar. Bu da farklı bir kekik. Değişik bir kokusu var ya. Burada dağ laleleri var arkadaşlar. Götürüp bahçeme dikeceğim. Her sene artık bu şey verir. Lalesini kendi açar. Bakın şurada. Bakın burada. İşte bu. Bunu götüreceğim. Seneye dikeceğim arkadaşlar. Bakın bir tane daha da çıkarmıştım. Şunu da alayım. Oo, bayağı varmış burada ya. 3 tane çıktı maşallah. Çayımız hazır.
Maşallah.
Şimdi biraz bir şeyler yiyeceğiz arkadaşlar.
Maşallah. Subhanallah. Yok, şey. Peki sen de yapmışsın.
He.
Senin yanında dolu.
Ama bunun cinsi farklı.
Bu daha kalite.
Yok, bu da farklı, o da farklı.
İyi, bu daha temiz. Bu yüksekte ya. Beni kaynatmayın ya.
Bizimki de temiz canım.
Bir çay. Burada ne istersen çay.
Çayımız güzel pişmiş. Biz de hemen bir çay içelim.
Ya borcun da.
No, no, çürüyor bugün. Şimdi yapraklarını topluyoruz. Çiçekleri arkadaşlar. Bu sığır dili otu. Sığır dili, sığır kuyruğu diye geçiyor. Bunun çiçekleri çok şifalı. Romatizmaya çok iyi geliyor. Eklem romatizmasına. Bir de balgama çok iyi geliyormuş. Daha birçok faydası var. Şu an aklıma gelmiyor. Gölgede kurutuyorsunuz. Daha sonra böyle günde işte 1-2 fincan kadar tüketiyorsunuz. Bu papatya değil ama papatyaya çok benziyor. Bu çok güzel bakın. Harika.
Ha, karıncalar yiyormuş bu çiçekleri. Ya her şeyde bir nimet var ya. Allah her şeyi bir şey için yaratmış. Çok şükür burada cırcır böcekleri yok. Cırcır böcekleri olmadan bir video çekebiliyorum. He he, arı var. Arılar buraya kadar gelmiş maşallah. Şöyle yeni açan çiçeklerden alıyorum arkadaşlar. Bölgede kurutacağız. Daha sonra böyle günde bir fincan, iki fincan, 2-3 fincan kadar içebilirsiniz. Normal çay gibi tüketeceksiniz. Zaten o kadar çay içeceğimize böyle şeyler tüketsek hasta olmayız da. Burası çok güzel arkadaşlar ama hiç ağaç dikilmemiş. Yani o kadar gelip giden oluyor. Mesela biz ilk defa geldik. Bilmiyordum ben burada hiç ağaç olmadığını. En azından hani buraya gelen her bir kişi bir ağaç dikse buralar yeşillenir. Altında oturacağınız bir gölgelik olur yani. Ama kimse bir şey dikmemiş. Nedense bilmiyorum. Su da var. Çınar ağacı mesela güzel olur. Söğüt ağacı güzel olur. Ama sadece kirletip, yiyip içip kirletip gitmişler yani. Bayağı bir çöp var. Bakın şurada şey var. Şu açılır kapanır kamp sandalyesi var ya, onun demiri kalmış. Mesela bir sürü, biz sabah mesela bayağı bir çöp topladık. Onları bir köşeye indirdik. Mesela şuraya bir piknik alanı yapılabilir. Çok güzel bir yer. Ama yapmıyorlar. Neden bilmiyorum. Yolu şuraya kadar getirmişler. Ondan sonra yolu yok ama gelen yol da zaten kötü arkadaşlar. Yani 4x4 çıkar, şey çıkar, traktör çıkar. Çapa makinesi de çıkıyor ama zor çıkıyor. Yani buralar turizme kazandırılabilir güzel yerler. Ama neden yapılmıyor bilmiyorum.
Kengeri insanlar geçim kaynağı olarak da kullanıyor. Yani kenger sakızıyla geçimlerini sağlıyorlar. Yılın belli dönemlerinde gidiyorlar. Böyle yine yüksek yaylalara çıkıyorlar. Sakızını toplayıp o sakızı götürüp bu şekilde geçimini sağlıyorlar. Hem sakızı oluyor, hem şu dikenini yiyebiliyorsunuz, hem ilk çıktığında kök kısmını yiyebiliyorsunuz. Hem de bunun kahvesi oluyor arkadaşlar. En sevdiğim kısmı da orası. Bakın bu dikenin içerisinden kahve çıkıyor. Ne kadar güzel bir şey. Allah ne güzel yaratmış. Şimdi şu gördüğünüz tohumlar döküldükten sonra arkadaşlar, şöyle netleştireyim. Şu aradaki yerlerden tohum tutuyor. O tohumlar böyle kahverengiye dönüşüyor. Ondan sonra toplama aşamasına geliyor. Yani bu kuruyacak. Kuruduktan sonra toplayacağız. Ben biraz topladım. Şimdi o videonun hazırlığını da yapıyorum. Size kenger kahvesi nasıl yapılır onu da yapıyorum arkadaşlar. Burada kurumamış, yoksa buradan da biraz toplayacaktım. Artık kendi yaylalarımıza gitmem gerekiyor. Çünkü burası soğuk olduğu için bayağı bir fark ediyor yani. Bir de insanlar buraya hayvanlarını getiriyorlar arkadaşlar. Zaten dikkat ederseniz şöyle bazı yerlerde yaya yolları oluşmuş. Yani insanlar sürekli geliyor ama hayvanlarını getirenler de var. Bu suyun da suyun şifalı olduğunu düşünüyorlar. Hayvanlar da bu suyu içtiğinde içlerindeki o bazı hastalıklar gidiyor. O yüzden hayvanları olanlar yılın belli dönemlerinde hayvanlarını buraya getirip bu sudan onların da içmesini sağlıyorlar. Çünkü buraya bir tesis yapılsa, burası turizme açılsa hem ilimiz hem de ilçemiz için iyi olur diye düşünüyorum. Ama bir yandan da şöyle bir şey var. İnsanoğlu nereye giderse orayı mahvediyor maalesef. Yani inanın bakın şuraya kaç insan gelmiş. Senede diyelim ki hadi 500 insan gelsin. O 500 kişinin de hadi 1000 kişi gelsin. Yani burayı turizme açtığınız zaman buraya 10 bin, 100, belki 100 bin kişi gelecek. Ne olacak? Daha fazla çevre kirlenecek. Her yere betonlaşacak. Mesela çeşmede su içiyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Ondan sonra çöpünüzü oraya atıp gidiyorsunuz. Sabah bir sürü çöp topladık. Gerçekten bu her yerde var yani. Ülkenin her tarafı böyle. Hangi çeşme başına insan gidiyorsa orası kirli. Şimdi elimi suya koyacağım. Bakacağım kaç saniye dayanıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aa, 7, 10 saniye.
Çok soğuk. Bu suyun şifalı olduğunu söylüyorlar. İnşallah bize de şifa getirir. Babam lavanta topluyor. Şimdi ben de toplayacağım. Bayağı bir şeyler topladık. <laughs> Ama buraya gelip bizim kadar ot toplayan bir aile daha var mıdır bilmiyorum. Nerede buldun o kadar?
Ne dike hoşana bu.
Ha. Zaten köküyle dikiliyor. Aa. Ay çok güzel görünüyor baba.
Ama bak o veke suya koyak ki kurumasın.
Babam çiçeklerini seçmeye devam ediyor ama bu çiçek insanın elini çok kaşındırıyor arkadaşlar. Elimi tahriş etmiş. Bayağı acıyor yani.
İltihap kurucu, bağlam sökücü, romatizmaya gelerek romatizmaya
Evet. Babamdan bilgi vereyim.
faydalı bir ot ki.
Faydalı ama kimse içmiyor baba.
Yani çiçeklerini alacaksın, gölgede kurutacaksın.
Herkes kola içiyor. He. Burada da dağ çayı var. Abim dağ çayı toplamış. Bakın. Bayağı uzağa gitti ama. Bakın. Veda zamanı arkadaşlar. Gitmemiz gerekiyor. Gitmeden önce son bir kez suyumuzu içelim.
Ya bardak bura.
Oradan bırakacağım.
Bardak burayı biliyor musun? Zaten.
Ha.
Babana bak. Bir de karanlık mı?
Gidiyoruz. Babamlar arkadan geliyorlar. Bakın arkadaşlar şurada. Burada da kamp yapıyorlar. Kamp çadırı kurmuşlar. Çok tozlu.
Yollar çok kötü. Burası çok kötü.